İzmir Büyükşehir Belediyesi Genç İzmir Tiyatro Topluluğu, Müjdat Gezen ve Kandemir Konduk'un yazdığı, Vedat Murat Güzel'in yönettiği iki perdelik komedi Artiz Mektebi ile Ödemişli sanatseverlerle buluştu.
Aklınız sıra beni uyutacaksınız ha! Ben size tiyatroyu nasıl olur aşkımı anlatacağım. O sırada ders kaynayacak, zil çalacak. Siz de çalışmanızı oyun oynamaktan kurtulacaksınız. Ben de bunu yutacağım ha!
Belediye Kültür Merkezi'nde sahne alan ücretsiz gösteriye vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Genç İzmir, e, İzmir Alsancak Havagazı'nda gençlik yerleşkesinde İzmir Büyükşehir Belediyesi bünyesinde çalışma yapan bir ekibimiz. E, gönüllü olarak pek çok proje, projede çalışıyorlar mahallelerde, abla kardeş projelerinde e, ve e, tiyatroyla da bir yıldır e, çalışmalar yapıyoruz. Pandemi ekibimiz var, doğaçlama tiyatro ekibimiz var ve böyle bir gençlik tiyatrosu çalışmamız var. Bunun dışında pek çok kültürel aktivite e, ve onlara kişisel gelişimlere katkı yapacak çalışma yapılıyor. Bunların hepsi çok değerli başkanımız Tunç Soyer'in vizyonuyla şekil alıyor. Kadına, köylüye, gence verdiği hizmetleri gerçekten çok büyük. O yüzden kendilerine buradan tekrar teşekkür
Ben Vedat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Biz Vedat Bey'le bir bahaneyle tanıştık. Ödemiş'ten bir tiyatro ekibi istedi. Bir tiyatrocular istedi. Birkaç arkadaşla görüştük. Olur mu olmaz mı ama oldurduk sağ olsun Vedat Bey'in sayesinde. Ben ona çok teşekkür ediyorum. Konaklı'dan e, her hafta geliyorlar. Konaklılarla beraber oluyorlar. Ve güzel oyunlar sergileyeceğiz inşallah. Ben bu gece içinde arkadaşların emeklerine sağlık, genç İzmir'in emeklerine sağlık, Tunç Başkanıma, Ödemiş Belediye Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ve bu çiçeği sizler adına Vedat Bey'e takdim ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederiz. Çok güzel bir geceydi. Hepinize çok teşekkür ederiz. Tunç Başkanımıza, Eriş Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Elinize ayağınıza sağlık. Her zaman bekleriz Ödemiş'imize.
Ali de meydanda yok. Aşk insanı gözden kaybettirir, anladın mı?
Beni yanlış anlama Nesrin.
La oğlum bak la bağırmasana. Şu sanat müzik şimdi derse başlayacak. Müdür duyarsa canını okur ha.
Neyi? Çok iyi yaptık.
Ay onu biliyorum da seni bilmiyorum ayol, kimsin sen?
Ee, ben buradan tüm Türkiye halkına sesleniyorum. Adam Ferit.
Ulan yanlış bir şey. Mükemmel bir yetenek ya, mükemmel, mükemmel.
kırk beş yaşında.
With the full speed on the floor, they were waiting at the door. You know that ain't no shit, really get lots of tit. Grease lightning. Grease lightning, you're burning up the quarter mile.